Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Benim girişlerle alakalı bir problemim var <laughs> sanırım. Evet, bugün bir ders çalışma <laughs> dikkatimi dağıtıyor. Bugün tekrardan bir ders çalışma videosuyla karşınızdayım. Dershaneye gitmedim. Saatlerimiz şu an üç buçuğu gösteriyor. Biraz hastayım. Yani son bir haftadır aslında böyleyim ve bugün artık hastalığım beni vurma kısmıydı sanırım, bilmiyorum. Sabah kalktığımda çok kötüydüm. Enerjim hiç yoktu. Boğazım çok ağrıyordu. Hala ağrıyor. Dün sesim kısılmıştı falan, böyle bir sürü e, hastalıkla ilgili şey yaşadım. Yani uzun lafın kısası hastalığımı <laughs> anlatmayacağım ama öyle hani grip gibi bir şeydi sanırım, çok bilmiyorum. Boğazım hala ağrıyor. O yüzden bugün dershaneye gitmedim ve saatlerim şu an üç buçuk. Birlikte ders çalışacağız. İçimde böyle bir hasta enerjisi var. Sesim biraz garip olabilir. Şu an onu fark ettim sesli <laughs> konuşunca ilk defa. Ee, ama enerjim yerinde. Şimdi bugün neler yapacağımızdan bahsedeyim. Öncelikle bugün T Y T matematik dersi vardı ve ben T Y T matematiğe çok önem veriyorum. Ee, önem vermemin sebebi yani T Y T matematik önemli olması değil. Sadece ben seviyorum yani çalışmayı. O yüzden e, dersten geri kalmak istemediğim için bugün T Y T matematik çalışmakla başlayacağım. Daha sonra e, işte geometri çalışırım, paragraf çözerim, problem çözerim. Bu şekilde yine bir ders çalışma vlogu olacak. Ders haricinde bir şeyler yaparsam onları da göstereceğim size. Bu video için yaklaşık bir saat hazırlandım. İlk defa saçlarımı kendim arkadaşlar, maşaydı sanırım adı, maşa yaptım. Ondan sonra makyaj yaptım ve bu videoya böyle tam prodüksiyon bir şekilde giriş yapmak istedim. Evet, şimdiden söyleyeyim arkadaşlar, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün saçlarım ekstra bir hoşuma gitti. Yani maşadan hiçbir şey kalmadı gördüğünüz gibi. Tam tutmadı ama yine de çok hoşuma gitti. Yüksek ihtimalle bir süre bu saç modelini kullanacağım. Ve göstermek istediğim çok tatlı bir şey var. Bunu yeni aldım. Bu şekilde gördüğünüz gibi Kadınlar Günü'ne özel çıkmış aşırı tatlı bir fırçam. E, allık ve pudra fırçası diye geçiyor. Ben yüksek ihtimalle kullanmayacağım. Çünkü gerçekten çok tatlı. Bakın bu şekilde. Bakar mısınız? Ya çok hoşuma gitti. E, niye bu kadar beğendim bilmiyorum ama bence çok tatlış. Ama yüksek ihtimalle kullanmayacağım. Çünkü hani kıyamam bir süre. Ama bilmiyorum, çok tatlış. Bunu da gösteresim geldi size. Ve videomuzun bir misafiri var bugün. <laughs> Kedim Ares. <laughs> Çok şaşkın. Evet, kedimi tanıyorsunuz bence. Yani çünkü <laughs> çoğu videomda var kendisi ama çok tatlı ya. İlk olarak arkadaşlar tabletten konu anlatımıyla başlayacağım. Ben konu anlatımında genelde rehber matematiği tercih ediyorum. İşbirliği değil bu arada, yani söyleyesim geldi. Ben uzun zamandır hani liseye geçtiğimden beri diyeyim rehber matematikten izliyorum. İşte sınavlara falan da rehber matematikten çalışıyorum. Öyle size de tavsiye etmek istedim. Bence çok güzel anlatıyor.
Yine söylüyorum, <laughs> reklam değil arkadaşlar. Ee, sadece sevdiğim için tavsiye etmek istedim. Buradan dinleyeceğim. Buradan dinleyince gerçekten kalıcı olduğunu düşünüyorum. Anlatım şeklini de beğeniyorum. O yüzden kaldığım yerden, yani dershanede kaldığımız yerden buradan dinleyeceğim şimdi. Ayrıca minik notlar alır mıyım bilmiyorum. Yani sadece dinlemek yetiyor bana. Zaten dedim ki hani T Y T bildiğim bir şey. Sadece tekrar amaçlı dinleyeceğim. O zaman hemen başlayalım.
Babaannenin senin yaşından daha küçük çıkıp kardeşinin yaşının dedenin yaşından daha büyük çıktığı o muhteşem problem türüne geldik.
Evet arkadaşlar, bu videoyu izleyeceğim. Toplamda şöyle göstereyim, elli dakikalık bir video. Ee, uzun bir video ama dediğim gibi hani not almayacağım zaten. Bildiğim bir konu. Okulda da hani gördüğüm, ya kısaca bildiğim bir konu ama hatırlamam gereken yerler olduğu için sadece dinlemeyi tercih edeceğim. Şimdi dediğim gibi buna başlıyorum. İlk işimiz T Y T matematik olacak. Evet, sonunda bitti. Ve ben de bittim. <laughs> Uzun sürdü, çok uzun sürdü. bir nokta yirmi beşte mi bir nokta beşte mi öyle bir şeyde izledim. Ufak ufak da notlar aldım bu arada ben yine de tabletten. Ve hani sonunda bunu bitirdim. Bir saatlik video izledim. Aradan çıkardım, o yüzden çok mutluyum şu anda. Ve ne yapacağımı düşünüyorum. Sanırım paragraf çözeceğim. Çünkü yani bugün paragraf çözmedim. O yüzden paragraf çözmeye karar verdim. Ya biraz uykum mu geldi? Ben anlamıyorum. Enerjim gitti. Neyse, şimdi paragraf. Paragraf kitabı olarak bu sıfır riski kullanacağım. Zaten ders çalışma vloglarımda görüyorsunuz son zamanlarda bundan çözüyorum. Bundan devam edeceğim bu şekilde. Bence güzel ya soruları. Yani arada zor da var ama yani zaten zora alışmamız gerekiyor ki zor çıktığında yapalım, basit çıktığında da basit bir şekilde yapalım. O yüzden şimdi sıfır riskten paragraf çözmekle devam ediyorum. Evet arkadaşlar, paragraf da bitti sonunda. Ee, bunu da bitirdim. Şu an ne yapacağım bilmiyorum. Yani biraz oturup dinlenesim de var aynı zamanda. Çünkü bu iki, yani T Y T matematikte paragraf arasında ara vermeden devam ettim. Biraz yorgun gibiyim. Zaten biraz da hastaydım dediğim gibi. O yüzden ekstra bir yorgunluk var üstümde. Şimdi dershanede işlediğimiz föylere bakıyorum. En son neler işlemişiz falan diye oradan Çalışacak bir şey çıkar belki. Geometri çalışmasam mı acaba? O kadar uzağım şu an geometriye. Bilmiyorum, içimden çalışmak gelmedi ama ne yapacağımı düşünüyorum şu an ya. Çok şeyim. Paragrafı kontrol etmedim bu arada. Paragrafı kontrol edeceğim şimdi. Ceyhan, ilk üç soru doğru. Totalde bir yanlışla paragrafı artık bırakıyorum ve biyoloji çalışmaya karar ver-, verdim. Ve biyoloji çalışmaya karar verdim. Çünkü bugün yine biyoloji vardı ve ben katılmadığım için zaten biyoloji anlamıyorum. Üstüne bir de derse gitmedim. Hiçbir şey anlamayacağım artık. Şöyle benim derslerde çıkardığım, yani biyoloji dersinde çıkardığım bu muhteşem notum var arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu ama. Bunun üzerinden gideceğim. Bunu böyle bir hani temize çekeceğim. Bunun üzerinden biraz çalışacağım. Şimdi dediğim gibi biyolojiyle devam edeceğim. Biyolojim iyi değil bu arada. Gerçekten benim sayısalda en sevmediğim ders biyoloji. Çünkü tamamen ezber ve ben ezber yapmaktan nefret ederim. Bence bu yüzden biyoloji sayısalda olmamalı. Çünkü biyoloji sayısal bir ders değil. Bunu sonuna kadar savunuyorum. Biyoloji sayısal bir ders değil. Tamam, sözel de değil ama sayısal da değil yani. Bu tamamen sayısalda olması çok kötü. Ve sanırım yani mezuna falan bıraksam ileride sırf biyoloji yüzünden eşit ağırlığa geçmeyi bile düşünebilirim. Ama işte edebiyat falan da sevmiyorum. Tarih de sevmiyorum. Full ezber onlar. Gerçekten nefret ediyorum. Neyse. Neyse şimdi edebiyat deyince biyoloji daha cazip geldi. Ben biyoloji çalışmaya gidiyorum. Gözün yapısıyla ilgili bir resim var burada. Sonra e, az önceki konuyla alakasız, çalıştığım kısımla alakasız, yani size gösterdiğim nöronlarla ilgili bir kısım falan filan. Çok çekemedim ya biyolojiyi. Çünkü tableti böyle elime alıp da çalıştım ara ara. O yüzden çok çekemedim. Şimdi size yaptığım bir şeyi göstereceğim. Alakasız bir şekilde, niye bilmiyorum. <clears throat> Evet, bu dairelerden hangisi daha büyük? Sorumuz bu arkadaşlar. Bu dairelerden hangisi daha büyük?
Yorum atabilirsiniz. Evet, bence yeterli bir süre verdik. Şimdi birçoğunuz böyle baktığında, yani direkt bakıldığında şu dairenin daha büyük olduğunu görebilirsiniz. Yani bu normal, zaten olması gereken bu. Şu daireyi daha büyük görüyorsunuz. Ama aslında bu iki daire birbirine eşit. Böyle bunu göstermek istedim. Bunu ben kendim yaptım yani, çizdim böyle. Güzel oldu bence. Böyle ara ara aklıma geldikçe arkadaşlarıma falan soruyorum. Size de sorayım dedim yani. Eşit görenler de oluyor. Çok simetrik çizemediğim için ama yine de daha büyük görenler de olabiliyor. Bugün bir de A Y T matematik çalışmak istiyorum. Yine rehber matematiğin şöyle altmış beş günlük A Y T matematik kampı var. Bunun olduğumuz konudan izleyeceğim bu arada. Neredeyiz biz? Şimdi bunun on beşinci gün videosunu izleyeceğim. Arkadaşlar videoyu bitirdim. Size ara ara çekmeye çalıştım ama çok çekemedim. Çünkü kamera olunca dikkatim dağıldı. Normalde dağılmıyor yani. Alıştım artık kamerayla ders çalışmaya ama ama bugün ekstra bir dağıldı ya. A Y T diye sanırım yani konuya odaklanamadım bir türlü. Ben de o yüzden bir süre sonra kamerayı kapatmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Şöyle göstereyim. kırk beşinci dakikadayım. Şöyle bir kısım gösteriyor şu anda hoca. Ve bıraktım. Yani bitti sayılır zaten. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz videolar için beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca dediğim gibi video fikirleriniz varsa yorumlara yazın. İşte bu günlük vlog olabilir, istediğiniz ürün tanıtımı olabilir, alışveriş videosu olabilir, ee, yine ders çalışma videosu olabilir, soru cevap olabilir. Yani bir sürü video fikri benim aklımda var. Sizin de eğer istekleriniz varsa içinden yorumlara yazın. Onlara öncelik göstermeye çalışacağım. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. kırk bin abone olmak üzereyiz. Bunun için de ayrıca çok mutluyum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay.